Merhaba arkadaşlar, ben Poyraz. Bugün sizlere ekranda gördüğünüz mistik büyüyü tanıtacağız. Ve bugün ben değil, kuzenim çekiyor. Çünkü yorumlara neden diye sorarsanız: 1. Kuzenimdeki grafikler daha iyi. 2. Kuzenimdeki büyüler daha çok. 3. Ve bende depolama alanı yok. O zaman hadi kuzenim Kayra, geçelim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Poyraz'ın kuzeni Kayra. Bugün Poyraz'ın depolama alanı dolduğu için Mobizen yükleyemedi. Ve ben onun için bu videoyu hazırlayıp ona atacağım ve o da sizinle paylaşacak. O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk olarak böyle bir yerde doğduk. Hiç kimseden dayak yemek istemeyiz. Ölmek de istemeyiz. O yüzden şöyle sakin bir yere geçmek için Apparate büyüsünü kullanmamız gerek. Şu şekilde. Apparate. Bu şekilde istediğimiz konuma ışınlanabiliriz. Şimdi Poyraz, sen neredesin?
Şu mantarlı yaptım.
Arkadaşlar maalesef öldük. Şimdi Poyraz mantarlı bir yerlerdeymiş. Evet. Şu an Poyraz'ın olduğu yere geldim. İlk önce Poyraz'la güvenli bir yere gidelim.
Buradayım.
Evet Poyraz.
Buradayım. Gel.
Kıyafeti mükemmelmiş. Neyse, uzaklaşma bir yere. Poyraz ne oluyor? Tamam, yerinde misin?
Hiç sen. Evet.
Bir dakika, internet çekmedi arkadaşlar. Şu şekilde internet çekerse.
Nereye gittin? Bekle geliyorum.
Poyraz neredesin? Heh, arkadaşlar Poyraz buldum.
Yanlışlıkla zıplamışım.
Poyraz sen yerinde dur. Hiç hareket etmene gerek yok. Tamam, hiçbir şeye dokunma. Şimdi arkadaşlar artık gidebiliriz. Eğer internet çekerse tabi. Gördüğünüz gibi artık çekmiyor internet. Ne oluyor Poyraz?
Bilmiyorum.
Evet. Şöyle bir yere geldik. Poyraz'a bir şeyler oluyor. Poyraz neredesin?
Bilmiyorum. Ben şuradasın.
Heh, Poyraz tamam. Tamam. İnşallah internet çeker artık diyorum. Ve evet. Allah'ın adını kullanmak gerekiyormuş. Poyraz sen uzaklaşma. Şimdi şu şekilde devam edelim. Şu ilerideki gördüğünüz kaleye yol alacağız. Poyraz sen hareket etme. Hareket etmene hiç gerek yok. Arkadaşlar şu şekilde kısa kısa ben kaleye gelince sizinle videoya devam edeceğim. Şu anlık görüşmek üzere. Arkadaşlar biz diğer kaleye gitmeye yani orada bir sürü düşman vardı. Biz farklı bir kaleye geldik. Burada sizinle beraber farklı büyüler deneyeceğiz. O zaman Poyraz başlayalım. Arkadaşlar ilk olarak burada binlerce büyü var. Yani binlerce demeyeyim ama onlarca. Ve farklı asalarla farklı büyüler yapılabiliyor. Mesela bu asayı almak için şu an ben level 34'üm. Level 25 olmak gerekiyor. Yani bu da öyle kolay bir şey değil.
Bu asayla farklı 3 tane büyü yapılabiliyor. Tabi bu asanın yapamadığı büyüler de var. Onları da sonradan konuşacağız. Evet, ilk olarak şunu deneyelim. Glacius Tempestas. Bu büyüyü yapıyoruz. Bu büyü sayesinde yakınımızdaki kişiler donuyor. Evet, bakıyoruz. Mesela şöyle büyütelim. Poyraz şu an donuyor ve canı azalmaya başlıyor. Bu şekilde farklı bir büyüyle de onu öldürebilirdim ama tabii video çekiyoruz şu an. Arkadaşlar tabii bu büyüleri yapmak için biraz beklemek gerekiyor. Sizin için bir saniye sonra birazdan burada olacağım. Evet arkadaşlar, birkaç saniye daha bekledikten sonra ikinci büyümüze geçelim. İkinci büyü Ignis Tempestas. Arkadaşlar eğer Harry Potter filmlerini izlediyseniz Harry Potter'ın 6. filminde Albus Dumbledore'un yaptığı bir ateş fırtınası büyüsü vardı. Ve bu büyü ateş fırtınasını canlandıracak. Ve <laughs> sağ ol Poyraz. Şimdi Poyraz'ın üstünde deneyeceğim. Tabi Poyraz'ı öldürmeyeceğim. Evet, başlıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Bakalım. Poyraz 2-3 tane emoji yap da <laughs> arkadaşlar eğlensin. Poyraz'ın kıyafeti mükemmel bu arada arkadaşlar. Evet. Artık devam edebiliriz. Bakalım. Arkadaşlar herhalde oyun bozuldu. Birkaç saniyeye geri geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. Bakalım şu an olacak mı? Evet. Başlıyorum. Arkadaşlar bu oyunun galiba bizim de bir sorunu var. Ben şu an anlamış değilim. Diğer büyüler şu an rahatlıkla yapılıyor. Fakat bu büyü nedense bir türlü yapılamıyor. Arkadaşlar bir daha yazayım. Ignis Tempestas. Evet. Olması lazım. Arkadaşlar hala oyun bizimle dalga geçiyor. Bir türlü bu büyüyü yapamıyorum.
Yanlış yazmış olabilir misin?
Hayır. Çünkü yani büyü gözüküyor burada. Bir dakika, şimdi farklı bir büyü yazacağım. Reducto büyüsünü yapalım. Bakın ışığı değişti şu an. Ve bir dakika. Arkadaşlar fark ettiğim kadarıyla şu an bu asanın bir sorunu var. Ben reset çektikten sonra geri buraya geleceğim. Yine sizin için birkaç saniye sonra görüşürüz.
Arkadaşlar, teknik bir aksaklıktan sonra tekrar buradayım. Büyüyü bir defa yaptım, işe yaradı. Şu an Poyraz'ın üstünde tekrar deniyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir ateş fırtınası oluşuyor ve Poyraz Evet, Poyraz şu an ölüyordu.
Alıyor.
Durdurmasaydım büyüyü. Evet arkadaşlar, ikinci büyümüz buydu. Tabi gördüğünüz gibi burada yine dediğim gibi onlarca büyü var. Ve bu asa sayesinde bakın arkadaşlar. Bu asa normal bir asa gördüğünüz gibi. Ama bu asa sayesinde o asada yapılamayan 3 büyü yapılıyor. Ama tabi bu asanın yapamadığı büyüler var dediğim gibi. Şimdi Poyraz, biraz geriye çekilir misin lütfen? Bak şuraya gel. Tamam. Şimdi diğer büyümüze geçiyoruz. Bu da Protego Diabolica. Protego Diabolica. Arkadaşlar, bu büyü aslında evet yine Harry Potter serisine benzer bir seri olan Fantastik Canavarlar Grindelwald'un Suçları filminde Grindelwald'un yaptığı bir mavi ateş çemberidir. Bu oyunda şu şekilde kullanılıyor. Ben bunu yapınca sadece benim oyundaki arkadaş olduğum kişiler bunun içine girebiliyor. Diğer arkadaş olmadığım kişiler bunun içinde yanarak ölüyor.